Sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi. Unutmadım gözlerinin seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen şaşırırdık, uzun sürmeden barışırdık. Sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. Üşüyorum gel tut elimi. Unutmadım gözlerinin seviyorum demesi. Söyle hayat böyle geçer mi? Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi.